Evet, sonunda parçaları hazırladık ve makete başlıyoruz. Yani bizi ne durdurabilir ki? Başımıza ne gelebilir ki? Gördüğünüz bey eşek arısıdır. Yani bir kovan oluşturmak için şimdiden yol yapmakta. Muhtemelen bir yuva oluşturmakta. Oldukça büyüktür. Bakın parmağıma göre hedef aldığınızda şöyle ne kadar büyük olduğunu görmektesiniz. Dikkat etmeniz lazım. Ben tabii evin içinde yakaladım ama öldürmemek lazım. Şimdilik yakaladım. Biraz yorulduktan sonra uzak bir yere koyacağım ve salacağım. Evet, siz de dikkat edin. Tabii ki biz havacılıkla ilgileniyoruz, seviyoruz ama asıl örnek aldığımız havacılıkta bu hayvanlar. Bakın normal eşek arılarından daha büyük kendisi. Evet, birlikte birazdan bırakacağız. Evet, şu anda bırakmak için hazır bulunmaktayız. Bakalım. Kapağını açtık. Evet, şu anda cam olduğu için düz yoldan gitmek istiyor. Ona biraz yol gösterelim ve uçup gitti. <laughs> Bak <laughs> ayağımla öyle diyor. <laughs> Hayvana enerji yapıyor. <laughs> Sizin derdiniz ne bu kadar? Birbirinizi görmüyor musunuz böyle yapınca? Küs müsünüz birbirinize? He? Olayınız ne sizin lan? Saklambaç mı oynuyorsunuz? Görünmüyorsunuz mu şimdi? Heh. Bu maketleri yapmak istiyorsan beğen, abone ol ve takipte kal. Seninle biz bir bütünüz.